Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lezzet bombası olan un içermeyen, yağ içermeyen tadelle kurabiye yapacağız. Hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 200 gram bitter çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. 300 gram kavrulmuş fındığı mutfak robotunun içerisine ekliyoruz. Fındığı çok un haline getirmeden robottan çektik. Gördüğünüz gibi biraz tanecikli duruyor. Robottan çektiğimiz fındığı başka bir kabın içerisine ekliyoruz. Yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı da mısır nişastası ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Erittiğimiz çikolatayı hazırladığımız karışımın üzerine ekliyoruz. Tüm malzemeleri homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bu şekilde yumuşak bir kıvam elde ediyoruz. Dondurma kaşığı yardımıyla hazırladığımız kurabiye harcına şekil veriyoruz. Kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi fansız, turbosuz, önceden ısıtılmış 170 derece fırında tam 12 dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Dokunduğunuzda yumuşak gelebilir. Daha fazla fırında tutmamanız gerekiyor. Soğudukça kıvamı artacaktır. Soğuyan kurabiyemizin kıvamına bakmak için tabağımıza alıyoruz. Gluten içermeyen, ekstra yağ içermeyen harika bir kurabiye. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.